Arkadaşlar bugün Asaf'la beraber video çekiyoruz. Asaf merhaba.
İyi.
Lan! Bak seni döverim. Çabuk gel şuraya.
Bekle karakter. Karak karakterimi değiştireceğim.
Çabuk gel. Bugün tüm gün şey oluyoruz. Neydi o? Sarı mı olsak, pembe mi olsak?
Sarı.
Pembe.
Sarı.
Pembe.
Ta tamam sen pembe ol.
Hayır, ikimizin aynı renk olmamız lazım. Ve bu oyunun kuralı, bak kuralı ne söyleyeyim mi?
Ben de. Tamam. Ne?
Bak. Tüm gün boyunca pembe veya sarı olacağız. Pembe bu arada. Sonra ım, onun, o renkli saklanacak yerler bulacağız. Saklanmamız lazım. Sarı mı olsun pembe mi? Ya da sarı olsun ya, boş ver. Sarı olsun. Sarı. Hadi üç, iki, bir başladı.
Tamam ben ben ebe değilim.
Hayır. Öyle seçilmeyecek ki ebe.
Nasıl?
Hemen arkadaşlar sarı yapalım yüzümüzü. Yüzünü de sarı yap.
Tamam yapacağım.
Allah'ım ya Rabbim. Tamam. Sarı olduk şu an.
İstemiyorum istemiyorum. Anla şunu artık. Sen demiyorum haberin olsun.
Tamam biliyorum. Sana biri kucak isteği atıp duruyor. Anladık. Tamam. Ben şu an çok güzel oldum.
İki biraz.
Güneş ışığı ayıcığımı da çıkarırım. Ben. Tamam, ben şu an hazırım.
Ben daha değilim.
Hemen şimdi güneş ışığı ayıcığımızı da çıkaralım. Biz hazırız valla. Biz sarı olduk canımla beraber.
Tamam bekle. Güzel bir kıyafet.
Evet arkadaşlar, nasıl olmuşuz?
Güzel bir kıyafet buldum. Bak bakalım.
Ne? <laughs> Ben hazırım arkadaşlar.
Tamam. Ben de koklu giydim.
Bir şey söyleyeceğim. Sen pembe altın var. Sayılmıyor ki o.
Biliyor değiştireceğim. Etek giydim.
Evet arkadaşlar bakın. Biz güneş ışığı ayıcığımla aynı olduk. Yine Barbie. Hadi ben tamam bak şöyle yapacağız. Lan. Bak ben güneş ışığı ayıcığımla aynı oldum.
Tamam.
Seveyim azıcık ayıcığımı. Canım ayıcığım.
Bak etek giydim.
Benimle aynı. Tamam şimdi.
<laughs> Aynı etek giymişiz.
O o piti pit. O piti piti. Ebe değilim diyeceğiz. Üç gibi ebe değilim. Sen ebesin bye.
Hayır ben dedim.
Aa.
Bye.
Ha ilk önce ben olayım sonra sen ol. Tamam mı? Lütfen. Sana bak şak, robot sayma yeri. Bakmayacaksın ama.
Tamam.
Ben hemen şuraya geçeyim. Arkadaşlar Asaf. Asaf şu an sen şeysin, ebesin.
Asaf niye tabletini kapattın?
Bakarsan
Ben şu an görünmeyecek bir yerdeyim canım.
hazır mısın?
Ne?
Hazır mısın?
Hazır değilim. Şimdi hazır olmak üzereyim.
Ben şu an dolaşıyorum.
Hazırım. Hazırım. Benim bulman imkansız bu arada.
Bisikletime binip
İmkansız. Söyleyeyim mi? Nerede? Ama ipucu vereceğim.
Nerede?
Dur. Sence neredeyim? Sarı olan ne var?
Hastanenin tepesi. Bir yer.
Ne söyleyeyim mi?
Bir enteresan.
Acaba şu an beni görebilirsin bu arada. Seni izliyorum. Gidiyorum şurada. Allah'ım yarabbim. Neyse bulamazsan ya da neresi olsun söyleyeyim mi? Bak bir göstereyim. Bak sayma yeri. Bak, ebeleme yeri bak şurası. Neresiydi? Sen nerede? Burası.
Bekle.
Aman. Beni bulamıyorsun.
Kamerayı aldım.
Beni bulamıyorsun. Ben şimdi ebelemeye giderim.
Kamerayı aldım. Neredesin sen? Yüz dünyaya mı geçti?
Ben şu an ebeledim ki seni. Ben ebe ebe ebe.
Yoksun sen ben de.
Ebeledim, ebeledim.
Sen benim evin orada mısın?
Ne?
Sen benim evimin orada mısın?
Hı-hı. Ebeledim seni.
Ama ben seni görmüyorum.
Sence neredeyim? Say, sayma yerindeyim ya.
Ben senin...
Hani ebeleme yeri şurasıydı ya. Al.
Ora, ora mıydı?
Evet. Sana söyledim ya, tarif ettim.
Orası...
Ben sobeledim, bir kere daha ebesin.
Tamam.
Şimdiki rengimiz ne olsun?
Bu sefer mor olsun.
Tamam, mor.
Evet.
Ama ya da mor, tamam mor. Morla bir tane saklanma yeri buldum.
Ama bak, ama, ama bak, bak mor buton. Buton.
Tamam, mor. Mor alalım şimdi. Bak bu mu?
Evet o.
Ama her ton alabilir mor bu arada. Heh, ben şu an hazır olmak üzereyim.
Ama belli olur. Tamam.
Saçımı boyatmam lazım ama. Ben saçımı boyatmaya gitmem lazım.
Tamam. Benim mor, ben mor saç bulacağım, alacağım.
Hı. Ben şu an robotun oradayım.
Mor bir saç.
Arkadaşlar her her kombinime benim bir tane petim var.
Mor kombinedir mi?
Hı hı.
<laughs>
Seke ramanıyım seke seke o. Ay şu çok güzel oldu. Bir baksana Asaf. Şu Lila'ya bak. Lila çok güzel oldu.
Tamam. Karakterime bakma.
Hmm, tamam. Ben hazırım. Saklanmaya başlıyorum ben.
Tamam.
Tamam arkadaşlar.
Ben rengime
Ben güzel bir yer buldum ama orası biraz. Bakın burası. Bakın arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Bir dahaki sefere kırmızı olsa.
bak.
Ya da şöyle yapalım mı? Üç tur ben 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 saklanayım, üç tur sen saklan.
Tamam şu an ama üç tur ben sayacağım şu an. Da.
Hayır, şu an iki tur, e, şu an ikinci turdayız. Bir tane bir kere de şey yapacağız. Tamam, ben şu an buldum bir tane yer.
Mum karakterim <laughs> ben mosmorum. <laughs>
Dur, daha say şey yapma. Ben şu an giriyorum. Tamam.
Karakterim mosmor. Gelip bir baksan bana.
Tamam şimdi arkadaşlar benim saklanma yerim çok güzel.
Ama ben şu an hareket ediyorum.
Ben düşemem. Düşemem. Düşmeyeceğim.
Hazır mısın? E, demek bir yer tepesindesin. Düşemem diyor.
Heh, saklandım.
Geliyorum. Yukarıdasın kesin.
Neredeyim mesela? Ha, yanlışlıkla düştüm. Düştüm. Kaç kaç kaç.
Şu an ben orada oralarda bir yerde değilim. Ben şu an yukarıya çıkıyorum.
Yukarı derken.
Uy. Sen neredesin?
Şöyle. Söyleyemem canım, bu saklanma.
İpucu ver.
Söyleyemem. Niye söyleyeyim?
İpucu ver.
Ya niye söyleyeyim?
İpucu, ipucu.
Hadi bul beni. Tamam, ipucu veriyorum. Evin olduğu dünyada değilim.
Yalan söylersen oyundan çıkarım.
Ya yalan söylemiyorum.
Da oy hatta oyunu silerim.
Ne? Sen şu an görüyorum, izliyorum seni. Lan o ne? Arkadaşlar şu bu arada. Arkadaşlar. Tamam ben şimdi ye ebelemeye gidiyorum ben. Saklandığım yerden çıktım, ebelemeye geldim. Ebe! Yine ebeledim.
Ya oyunu sileceğim.
Ya ya.
Oyunu siliyorum.
Ne? Ne?
<laughs> Kandır hemen.
Hadi şimdi ben ne olacağım söyleyeyim. Şimdiki rengimiz kırmızı.
Pembe.
Kırmızı? Ne söyleyeyim mi? Ama bak şöyle olabiliyor. Bak mesela oturma yeri var diyelim. Oturma yerine oturuyorsun ama bir tek oturma yerine oturacaksın. Diğer yerlere değmeyeceksin. Öyle yapabilirsin. Tamam mı? O yüzden yine ben ebe değilim. Sen ebesin. Oh oh canım oh.
Kırmızı saçım vardı herhalde benim.
Kırmızı olalım bakalım. Arkadaşlar bu oyunda ben Asaf bence yeneceğim gibi.
Yenmeyeceğim.
Yeneceğim.
Yenmeyeceğim.
Yanlışlıkla erkek saçı şey yaptım ama olsun. Erkek. Erkek.
Aa çok güzel. Bak çok güzel. Çok güzel. <laughs> Bak.
Tamam.
Bak.
Tamam dedim ya Allah. Lan! Lan! Lan kilot mu giydin?
Satın alacağım.
Ben bu oyunda çok iyiyim. Bak bu oyunda çok iyiyim.
Kilosu satın aldım.
Lan!
Ama giymedi. Çıkartacağım kilotu.
Allah'ım yarabbim. Bu benim arkadaşım. Tam bir. Neyse şu ayakkabıyı satın alalım. Tamam ben hazırım. Saklanmaya başlıyorum. Hemen bir petimi de değiştireyim. Kırmızı bir pet. Tamam. Kızıl, kızıl pandamı seçtim ben. Tamam kızıl panda bak. Bu görevde beraberiz. Bak tamam mı?
Hayır diyor.
He. Hayır derse ölür.
Ölmez.
Ben onu satarım.
Sat.
Ya.
Bunu aldım.
Tamam şimdi kırmızı.
Bana sat onu.
Hayır gerçekten satıla, satabiliyorsun ve onunla sana elmas veriyor. Ay altın veriyor. Arkadaşlar şimdi nereye saklanacağım?
Ya şey param niye yetmiyor?
Ben bir şey vardı diye düşünüyordum. O gitmiş. Ama şurası iyi. Şurası iyi yine de.
Tamam karakterim hazır. Bu da kıpkırmızı oldu.
Ben de saklanıyorum şu an.
Yine yukarıdasın değil mi? Yalan söyler. Ee, yine yukarıda değilsen sileceğim bu sefer.
Ya yerimi söylemeyeceğim.
Hayır yukarıda değilsen silerim.
İpucu vereyim. Ama yukarıda değilsem silerim deme. Bak silme. Çünkü ben şu an robotun olduğu dünyadayım. Hadi bakalım bul beni.
Eyvah ben de tamam hemen şurada ışın var.
Sen şu an görüyorum.
Orada kırmızı bir yer yok ki burada.
Var. Azıcık kırmızı bir yer var. Ben de de saklandım oraya. Kırmızı sayılıyor mu bilmiyorum ama. Sen beni ebeleyemezsen bu arada da yine ebe olursun.
Hayır.
Öyle.
Sene be olurum.
Bahane.
Şurada biri mi vardı? O birini mi gördüm ben?
<laughs> Yo.
Orada birisi vardı.
Ben ebelemeye gidiyorum. <laughs> Ebeledim. Ebeledim.
Hayır, hayır ben gördüm seni ama.
Ama ebelemen gerek. Bak ben ebeledim.
Ya ama on, olduğu için haksızlık yapıyor.
Yo.
Evet.
Yo.
Evet.
Hadi şimdi ben ebeyim.
Tamam. E, kırmızı kalsın.
Şimdiki rengimiz... I, ı, ı.
Kırmızı kalsın. Pembe.
Hayır ben seçiyorum. Bir kere sen seçmiştin. Tamam söylüyorum. Ne söyleyeyim?
Çok bomba.
Bence mavi. Mavi, mavi.
Güzel.
Mavi, mavi, masmavi.
Güzel. Her şey mavi. Mavi var. Mavi eşyalarım var. Mavi. Mavi tonu seçtim.
Heh. Aha! Bak en iyi kombini yapacağım şimdi. Birbirimizi göreceğiz sonra saklanacağız. Beni görmen lazım çünkü. Çok güzelim ben gerçekten. Gerçekten ama. Gerçekten.
Acaba kilot giysem mi?
Gerçekten, gerçekten. Gerçekten ben çok güzelim. Çok güzelim. Çok güzelim. İnek ayakkabımı giydim.
Bekle, karakterim hazır.
Tamam, benim evimin önüne gel şimdi. Beni gör bakalım.
Tamam bekle.
Ben çok güzelim. Her zamanki kombinimi giydim.
Burası benim evim. Senin evin o zaman.
Hmm. Havuzumda oturuyorum şu an ya.
O sen ne? Evin nerede?
Ben şu an senin evini görüyorum. Beni gö- hatta seni görüyorum.
Görmüyor.
Ya sen nereye gittin? Robotun olduğu dünyaya mı gittin?
Hayır, evin orada. Kendi evim. Nasıl evin?
Bak seni görüyorum şu an. Sakın kıpırdama. Sana değmeye çalışıyorum.
Lan.
Tamam değdim.
Sevmedim.
Değdim. Kucak isteği gönderdim.
Ya bu kim ya? Ya bu ne? Ben kilot giydim, gördün mü?
Lan!
<laughs> Dur hemen değiştir.
Nasıl olmuşum?
Bilmiyorum.
O zaman oynamıyorum. Küstüm seninle.
Hayır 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 hayır.
Küstüm. Buradan atlayacağım.
Ya. <laughs> Tamam ben çıkıyorum.
Ya hayır hayır çıkma. Çıkma. Çıktın mı?
Sahil temizledim. Temizlemeye başladım.
Ben de başladım.
Gel. Gel. Gel.
Bunda bu arada ödül veriyor biliyorsun değil mi?
Evet. Şunlara bak, sahili kirletmişler.
Salaklar.
Bakın ne ver. Ya para ne ya? Para, para ne?
Ya benim elmasa ihtiyacım var. Oyuna mı girsek? Çok ihtiyacım var.
Yok yok.
Dur ben de senin üstünde hoplayayım.
Çıktım mı? Bekle, karakterimi sapsarı yapacağım.
Ya biz şu an şeyiz ya, mavi.
Doğru.
Hadi sayıyorum.
Bekle.
Anne git say.
Bir, iki, üç, dört.
Ben hazır olduğumda bir bırakacağım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yirmi, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Kaçı da kaç sayıyorum? Tamam, saklandım.
Tamam. Ben maviyi de bir yer biliyorum arkadaşlar. Bence sen denizin içindesin.
Hayır değil. Ben evdeyim.
Evde?
Evin içinde. Mavi bir şeyin arkasında.
Sen benim evimin içinde misin?
Kendi evim.
Bak seni döverim.
Şaka yaptım. Evde değilim.
Neredesin?
Evlahta değilim.
Neredesin?
Dayı.
İpucu ver.
Tamam.
İpucu veriyorduk.
Sahilin oralardayım.
Sahil, tamam. Gidelim bakalım. Arkadaşlar.
Şu an uzaklaşıyorum. Sahil, sahil.
Ben sahildeyim ki.
Görmüyorsun değil mi beni?
Bilmem. Lan. Biri beni kucak isteği gönderdi. Kıyamam ona.
Sıkıştım. Sıkıştım.
O ben o arkadaş beni şu an denizin orada gezdiriyor. Seni görebilirim o yüzden.
Göremezsin.
Şu an her yeri görebiliyorum. Bak, kuş bakışı. Tamam, ben şu an çok yukarıdayım. Yukarıda. Seni görebilirim.
Göremezsin.
Görebilirim.
Göremezsin.
İndim kucaktan. Kucaktan inemiyorum. Lan.
Ne oldu?
Lan benim oyunum dondu. Hemen bir. Arkadaşlar bir hemen şey yapmamız lazım. Durdurmamız lazım. Bay bay. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Araba var burada.
Arkadaşlar bir hemen e, yanlışlıkla çıktığım için lan kimler bana prenses kabul etti.
Arabaya bindim.
Prensesim ben. Anladınız mı? Ee,
Çıkıyorum hemen.
nereye?
E, sudan çıkıyorum sudan.
Senin yanına ışınlandım.
Sudan çıkacaktım.
Ben senin yanındayım canım.
Niye online'sın?
Seni şu an kovalıyorum. Ben ebelersen ben ebe oldu, olmam. Hemen çıkalım şuradan arkadaşlar. Çıktın mı? Ben çıktım.
Yok ben.
Çıktım. Seni ebelemeye gidiyorum. Yeah.
Aa!
Her zamanki gibi ben ebe
Ama ama ışınlanıyor. Ama ışınlanıyor.
ebe
Işınlanma olmazsa kazanmayacağım.
ebe ebe
Anladık ebe ebe.
Tamam. Kim ebe?
Sen ebe.
Niye?
Hadi. Hadi dans edelim bir yerde.
Ebeledim yine ben. Ne?
Dans şeyi yapalım, karakter seçelim de. Dans videosu.
Arkadaşlar birazdan ben dans videomuz da gelecek.
Ben hemen karakterimi yapıyorum.
Bu arada siz de hem kaçırmayın. İşte şimdi görüşürüz arkadaşlar. Diğer videomuzu izlemeyi unutmayın.